Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde bir blog sayfası nasıl yapılır sizlere onu göstereceğim. Öncelikle bir tane mail adresimizi açmamız gerekiyor. Gmail yani Google'un mail adresine sahip olmamız gerekiyor. Mailimizi yani oturumumuzu açtıktan sonra şurada Google uygulamaları bölümünde Blogger seçeneğine tıklıyoruz. Daha sonra karşımıza gelen bu blogunuzu oluşturun ekranında blogunuzu oluşturun butonuna tıklıyoruz. Bizden tekrar kullanıcı hesabımız oturum açma şifresini istiyor. Bu bilgileri tekrar girmemiz gerekiyor. Şifremizi girdikten sonra ileri butonuna basıyoruz ve hesabımızı koruyun gibi, kurtarma e-postası gibi böyle güvenlik onaylarını onayla diyerek atlayabilirsiniz. Daha sonra blogunuza bir isim seçin. Mesela canlı ders isminde bir tane blog adresi almak istiyorum ben. Sonraki butonuna basıyorum. Bakalım canlı ders yazıyorum. Blogumuzun burada URL seçiniz bölümünde siz hangi ismi verirseniz tarayıcı ekranında adres çubuğu bölümüne o adresi yazdığımızda sitemize gidecek. Tabii ki canlıders.blogspot.com ismini bizden önce bir başkası almış. Bulunduğunuz ilin mesela plaka kodunu yazdığınızda çeşitli rakamlar kombinasyonları denediğinizde bakın alınmayan isimleri de bulabilirsiniz. Bu şekilde ismimizi aldıktan sonra sonraki butonuna basıyoruz. Ekranda görüntülenen, blogunuzda görüntülenen isminiz ne olsun? Burada onu seçiyorsunuz. Uzaktan eğitim. Bakın artık buralarda Türkçe karakter kullanabilirsiniz. Sadece URL kısmında Türkçe karakter kullanmamaya dikkat ediyoruz. Daha sonra son butonuna tıkladığımızda blog adresimizi alma işlemimiz tamamlanıyor. Karşımıza çıkan bu ekran bizim admin panelimiz, yani yönetici ekranımız. Web sayfamızın, blog sayfamızın kontrolünü biz bu ekrandan sağlıyor. Temaları değiştirme, çeşitli istatistiklere bakma gibi çeşitli ayarlamalar bu ekranda karşımıza çıkmakta. Bloğu görüntüle komutuna tıkladığımızda oluşturduğumuz bloğun ekranda görüntülenen bölümüne, yani web kullanıcıları tarafından görüntülenen arayüzünü görmekteyiz. Bakın ne demiştik demin URL alırken canliders24.blogspot.com. Bu adres artık bize ait. Gelin şimdi isterseniz bu web sayfasına ilk haberimizi yükleyelim. Önce temayı değiştirmekle başlayalım. Ben bu temayı beğenmedim. Şuradan temalar ikonuna tıklayıp istediğiniz temayı seçebilirsiniz. Çeşitli temalar burada bulunmaktadır. İnceliyoruz. Şöyle hoşumuza giden, en çok beğendiğiniz herhangi bir temayı kullanabilirsiniz. Şöyle biraz daha inelim. Şu tema güzele benziyor. Uygula dediğim anda Geliyorum şimdi. Yan sekmede açmıştım. Dilerseniz yenile komutunu kullanabilirsiniz veya şuradan tekrar bloğu görüntüle komutunu kullanabilirsiniz. İkisi de aynı işlemi gerçekleştirecektir. Bakın sayfamı yenilediğimde ne çıktı karşıma? Yeni seçtiğim temayla web sayfası karşıma çıktı arkadaşlar. Yani bir blog sayfası oluşturma işlemi bu kadar basit. Hemen ilk haberimizi oluşturmaya başlayalım. Yayınlar butonuna tıklıyorum. Yayınlardan bakın yeni yayın komutuna tıkladığımızda görmüş olduğunuz üzere bir editör ekranı karşımıza çıkıyor. Burada istediğiniz içerikle yayına başlayabilirsiniz. Örneğin uzaktan eğitimle ilgili bir haber, bir içerik paylaşmak istersek şu yukarıdaki bölüme uzaktan eğitimle ilgili bir başlık yazıyoruz. Uzaktan eğitim başladı diyelim. Değil mi? Böyle bir haber ekle. Ve uzaktan eğitimle ilgili buraya ekleyeceğiniz içerik resim olabilir. Bakın bilgisayarınızdan herhangi bir fotoğraf ekleyebilirsiniz veya bir internet sitesinden URL'yi alıp, linki alıp burada paylaşabilirsiniz veya bir video paylaşabilirsiniz. Çeşitli dosyaların linklerini, bağlantılarını yapabilirsiniz. Güzel, bu anlamda zengin bir editör ekranıyla karşı karşıyayız. Hem basit hem de kullanışlı. Şimdi şuradan internetten uzaktan eğitimle ilgili bir resim bulalım. Uzaktan, bakın uzaktan eğitim diyor. Google görsellerden faydalanabilirsiniz. Şöyle uzaktan eğitimle ilgili görmüş olduğunuz üzere şu logoları kullanabiliriz. Hatta bakın şurada yazısı bile yazılmış. Sağ tıklıyorum. Resmi farklı kaydet diyorum. Resmi farklı kaydet dediğim anda bilgisayara nereye kaydedeceğimle ilgili bir ekran karşıma çıkmakta. Şimdi buradaki çalışma klasörünüzün içerisinden devam etmek isterseniz buraya uzaktan eğitimle ilgili bir klasör oluşturuyoruz. Uzaktan eğitim diye. Ve bunun içerisine bakın uzaktan eğitim isminde ilk resmimi kaydediyorum. Kayıt türü JPEG olacak. Kaydet butonuna bastığımızda resmi bilgisayarımıza indirme işlemimiz gerçekleştiriliyor. Hemen editör ekranıma gelip buradan resim ekle bilgisayardan yükle komutuna tıkladığımda dosya seç ekranından indirmiş olduğum resmin klasörüne gitmem lazım. Atatürk klasörünün içerisinde uzaktan eğitim klasörünün içerisinde uzaktan eğitim.jpeg resmimi aç komutuyla açıyorum arkadaşlar.
Görmüş olduğunuz üzere resmim geldi. Seç diyorum ve editör ekranıma resmimi yüklemiş oldum. Şu köşegen noktalarından resmin büyüklüğünü, küçüklüğünü istediğiniz şekilde ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Şu hizalama seçeneklerinden de sol tarafa, sağ tarafa ve ortala gibi çeşitli hizalama komutları var. Faydalanabilirsiniz. Şimdilik bizim resmimiz ortada bulun. Şimdi gelelim içerik ekleme bölümüne. Uzaktan eğitimle ilgili bir yazı bulalım. Şöyle bir haber bulalım. Tümü diyelim mesela. Şöyle tıkladığımızda çeşitli web sitelerinden bulabiliriz. Örneğin Anadolu Ajansı'nın bir haberinden faydalanabiliriz. Bakın Milli Eğitim Okullara çeşitli yazılar göndermiş. Şu yazıyı kendi sitemizde, blog sayfamızda bu haberi gerçekleştirmiş olalım. Şu haberi kopyalıyorum. Bakın seçtim, kopyala dedim. Editör ekranıma gelip Ctrl V ile paylaşıyorum arkadaşlar. Ve bakın paragraflarımda Word programında öğrenmiş olduğumuz iki yana yasla, sola hizala, ortala komutlarının yine bu ekranda da karşıma çıktığını görmekteyim. Ve iki yana yasla komutunu kullanıyorum arkadaşlar. Bütün paragraflarımda bu iki yana yasla komutunu kullanmak zorundayız. Eğer bunu kullanmazsanız ne olur? Şu sağ taraf girintili çıkıntılı olur. Bilginiz olsun. Paragrafın içerisinde bunu seçip de bu şekilde yapabilirsiniz veya paragrafın herhangi bir noktasına imleci tıkladığınız anda yine aynı işlemi gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Hızlı bir şekilde işlemlerimi gerçekleştiriyorum ve paragraflarda bizim öğrendiğimiz en temel kurallardan bir tanesi daha neydi? Klavyeden sekme tuşuna basıyorduk. Yani tab tuşuna basıyorduk arkadaşlar. Şöyle ekran klavyesinde açtım. Sekme tuşuna bastığım anda bir tane satır başını oluşturmuş olduk. Her paragrafımda ben bu işlemi tekrarlıyorum arkadaşlar. Bakın her paragrafımda hızlı bir şekilde aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Bakalım atladığımız var mı? Yok. Hepsinde şurada klavyenin altında kalanlar var. Bunları da hızlı bir şekilde tab tuşuna bastım ve hizalama seçeneklerini başarıyla bitirdik. Haberimizi oluşturduk fakat haberimizi nereden aldığımıza ilişkin eğer bir haber paylaşıyorsak bunun kaynağını da belirtmek durumundayız. Ve dolayısıyla buradaki haberin linkini kopyaladım. Geliyorum, ben bu haberi Anadolu Ajansı'ndan aldığım için kaynak diyorum. İki nokta üst üste ve buraya Ctrl V ile almış olduğum haberin linkini yapıştırıyorum arkadaşlar. Bu bizim görünen ismimiz. Mesela bakın Buna tıkladığımız anda bu siteye gitmesini istiyoruz. Haberi bir yayınlayayım. Eğer link çalışmazsa şuradan bağlantı ekle seçeneğinden linki tekrar düzenlemem gerekebilecek. Önce bu şekilde bir denemek istiyorum. Bakın ön izleme komutundan tıklayıp haberi yayınlamadan önce acaba web sayfasında nasıl görüntüleniyor bakabilirsiniz. Hemen ön izleme komutundan bakın şu şekilde şu anladım deyip şu ekranı kapatabiliriz. Ve sayfamız acaba yayınlandıktan sonra şu an ön izleme ekranındayız. Nasıl gözükecek? Bir hata var mı? Bunların kontrollerini yapıyorum. Görmüş olduğunuz üzere link çalışmıyor. O zaman hemen onu düzenleyelim haberimizi yayınlamadan. Bakın seçiyorum bunu. Buraya link ekle komutuna bastığım anda zaten onu algıladı. Tekrar ön izleme butonuna bastığımda bakın sayfayı yeniledi. Yeniledi. Tekrar sayfanın alt bölümüne geliyorum. Bakın link formuna dönüştü arkadaşlar. Link formuna dönüştü. Eğer yine bir hata varsa şöyle diyelim bakalım düzenleyelim. Evet, linkimiz gözüküyor link formunda ve haberimizi yayınlıyoruz. Daha sonra yayınla komutuna bastığımız anda haberimiz artık paylaşıldı arkadaşlar. Bloğu görüntüle komutuna tıkladığımızda artık haberimizin paylaşıldığını, yayınlandığını görebilirsiniz. Linke tıkladığımızda da o haberin orijinal sitesine, ilk paylaşıldığı sitesine de geçişimizi yapıyoruz. Yeni bir blog sayfası daha oluşturmak isterseniz yine aynı Gmail hesabınızla bakın arkadaşlar, burada canlı dersin hemen altında bulunan yeni blog sekmesinden ikinci bir blog sayfanızı da oluşturabilirsiniz arkadaşlar. Yani bir haber paylaşma, bir blog sayfası oluşturma işlemlerini bugün sizlerle birlikte gerçekleştirdik. Umarım sizler için faydalı bir bilgi olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.